Selam millet. Sabah bir 9 dolu basmıştık. Bugün de Batuhan kardeşim getirdi. Sen iyi basıyorsun diye. <laughs> Bir deneyelim bakalım. Pek iyi gitmiyor. Sadece 5'e geçebildi. Yani 5'ten 4'e düşüp yükseliyor şu anda. 6 oldu. 7'ye kadar çıktı. 8'e kadar yükseltmeyi başardık. Bakalım 9 <laughs> deneyeceğiz. Evet. 9'a bastık. Hayırlı olsun. <laughs> Ha, basınca yazıyor herhalde aşağıda.
Metal dökünce sana şu ejderi bastıracağım şimdi.
Herkese merhaba. Bugün arkadaşlarıma birer tane dolunay bastım. Sabahleyin Can'a, öğlen Batuhan'a, bir bende yok 9 dolunay. Ben de pazarda 100 eme buldum. Aldım.
Yani 5 tane efsunu var. O güzel. Taşları da hazır geçili. Yani fiyat uygun geldi. Elimdeki paranın, elimde de 106 M para vardı. Yani zaten ihtiyacımız olan şey kılıç. Yani silah, zırh, kalkan, iç item. En azından silahı aradan çıkarmak istedim. Çünkü zehir kılıcı şu anda drop'u yok. Yani ben de ne zaman kavuşacağımız belli değil. Doluyu aldım. Şimdi buna efsun değiştirme atacağım. Bakalım neler gelecek. Kendi özellikleri pek yok. Bana şans dile Can. Atıyorum.
İyi şanslar abi, inşallah geçer.
Yok, birincisinde bir şey yok. İkincide bir şey yok.
Kaç geliyor onu da söyle ortalama.
Yok, ortalama hiç gelmedi daha. Böyle beceri falan geliyor. Bir tane kaldı zaten. <laughs> Neyse, bunu artık kullanacağız şimdilik. Daha iyi şey yapana kadar. 20 geldi sonuncusunda değiştirdim.
Kaç geldi?
20 geldi.
Güzel.
Şeytanlara karşı güç 20, orklara karşı 20. Orkta kasılırken bayağı işime yarar yani. Ork 20.
Evet, güzel.
Bunda az mı efsun var ya? Şimdi ortalama zarardan itibaren sayılıyor değil mi 5 efsun? 1, 2, 3, 4, 5 doğru.
Bana yansıtsın abi.
Hı?
Mesaj yerinden bana yansıtsana bak.
Nasıl yapılıyor yansıtma?
Bak şimdi alt tuşuna basıyorsun, sonra sol tıkla dolunaya tıklıyorsun. Abi önce pencereye, mesaj penceresine tıkla.
Tamam.
Alta basılı tut, dolunaya sol tıkla.
Dolunayı çıkarayım üzerinden.
Çıkarmana gerek yok.
Hı.
Bak ben sana attım.
Tarif et şimdi bana.
Mesaj yerine tıkladın bak. Ondan sonra alt tuşuna basılı tutuyorsun. Farenin sol tıkıyla dolunaya tıklıyorsun.
Sol alt değil mi? Normal.
Normal alt, evet. Normal alt tuşu klavyeden, sol tuşla da fareyle basıyorsun.
Yapamadım ya.
Ama bak şimdi mesaj yerine tıklaman lazım. Mesaj yerinde şöyle bak, yazı yazacağın bir tane çubuk oluşuyor ya, o çubuğu görmen lazım. Ondan sonra başka hiçbir yere tıklamadan fareyle elini sol alt tuşa bas. Klavyeden alt tuşuna bas. Alt GR değil bak, alt tuşuna bas.
Tamam.
Sonra basarken de dolunaya tıkla. O direkt yansıtıyor.
Neyse olmadı ya. Ben sana söyleyeyim özelliklerini. Ortalama zarar 20. Şeytanlara karşı güç 20. Orklara karşı güç 20. Hayvanlara karşı güç 15. O kadar. Başka bir şey yok.
Güzel. Artı 3.
Bugün hep artı basmalardan gittik. Can son kez pazardan bir büyülü metal buldu. Son paramızla bu metali aldık. Artık hiç paramız kalmadı. Son kez deniyoruz. Geçerse bir şey sahibi olacağız. Geçemezse artık sokaklarda dilencilik <laughs> yapacağız.
<laughs> O kadar da değil.
Olayı biraz dramatize edeyim dedim ya. <laughs> Basıyorum. Ya yeni cami önünde mendil açıyoruz <laughs> ya da Metin Kesme Partisi'ne akıyoruz yani. Evet. Evet. Geçiyor mu? Ya of be. Bir ara lak oldu biliyor musun? Geçti zannettim ha. Ama hissediyorum yaklaştık biliyor musun? Gerçekten bak. Sanki
Ne kadar yaklaşmış olabiliriz abi.
yani bir sonraki basışta olacak gibi. Hadi al bakalım.
Daha olmaz.
Senin de canın sıkıldı değil mi? 85'le bir video alınır ya.
Hep Alıyor musun?
Başlattım. Herkese de selamlayalım buradan.
İlk deneme ha.
Herkese selam. Nasıl? Hay 85 ilk 85'liğimiz tabii bunu şey yapmamız lazım yani ölümsüzleştirmemiz lazım.
İlk deneme olarak yazarsın.
Bir de ne atacak bakalım merak ediyorum.
Metal atarsa verir misin abi? <laughs>
Yok çeyizime koyarım <laughs> Allah. Veririm tabii oğlum. Allah Allah.
Ejderi direkt deneyelim o zaman. Burada deneyelim belki çıkar. Sen niye yattın ya?
Güldürdün beni. Buradaki slotlar Hayalet Ormanı'ndaki gibi değil işte.
Yamuldum yemin ederim.
Seni de mi? Bence kaç.
Alttan inince çok vuruyorlar.
Senin peşine de bir ordu takılmış. Dur keselim bunları ya. Ben sana yardım edeyim. Getir buraya. Buranın perileri çünkü güçlü bayağı.
Bunlar peri değil şeytan. Bulduğunuz gibi kesin vallahi.
Baksana benim şu vurduğumdan hiç canı da gitmiyor. Neyse temizledik. Şöyle yaklaş da.
Abi kritik verir misin bana?
Şimdi onu veriyordum zaten. Bunu şey gibi ya. Düşünsene doyumda metin kesemiyoruz, burada kesiyoruz. Çok ilginç değil mi?
Abi doyumun canavarları canavar değil ki.
<laughs>
Cehennemden gelmiş onlar.
Ama biz orada hata ettik bence.
Bunlar şey hayalet.
Bak şimdi biz orada hiç slot kesmedik. Dikkat ettin mi? Biz orada hiç slot kesmedik. Hepsi çıktı orada. O metini var ya, bu serverda kimse kesemez artık.
O mate mi? <laughs> Reset geldiyse keserler abi.
Abi bütün hayır bütün slotları çıktı zaten Metin. Ama hiç slot kesmedik ya. Yani 70 level adam bile tek başına zor kesemez artık onu. Anca skill'lerinin P olması lazım. Ben şuradan çıkayım da bir...
Ateşe karşı dayanıklılık yaptıysa keser.
Ya illa ki iki kişi gitseler keserler de tek başına zor olur çünkü bütün slotlar orada meydanda şu anda. <laughs> Gidip bakalım bir <laughs> duruyor mu? Evet 85'lik patlıyor dostlar. Bakalım. Yani biz de meraktayız ne olacağını. Hemen bir video alalım dedik.
Kaç.
Bir şey olmaz artık ya. Peri çok gelince yatırıyorlar.
Büyülü zırhlı olmak vardı şimdi.
Kıskanma ne olur? Çalış senin de olur. Oo.
Ne yaptı bakıyoruz.
Dur şu hırsızın eldivenini ben alayım, ben alayım.
Hırsız eldiveni at.
Onu silinsin. Şimdi alırsak şamana gidecek yani. Ticaret yoktur belki onun.
Evet doğru. Ticareti bence olabilir de bakayım var mıdır?
Yoktur yoktur giysin.
Keşke benimkini deneseydim. Alma o zaman abi. Siyah yuvarlak kalkan çıktı bak. Basar.
Şeyleri alalım canım.
Plaka çıkardım bir tane.
Normal kitapları toplayalım. Hah.
Aynen. Güzel şeyleri topladık abi. Daha ne olsun.
Buyur abi.
Neyi? Ha, ruh plaka mı? Oo, 61 level zırhım da oldu. Neyse, teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bunu da al. Hayat ormanı gibi zengin drop'u yok.
İkinci 85'liğimizi de kesiyoruz. Bunun da sonuna geldik. Patladık. Eldiven çıkarsa sen al bu sefer. Ruh plaka geldi.
Attım abi yere. Bunda da bir şey yok.